Merhaba arkadaşlar. Bugün Zemin Lav oynuyoruz. Evet, şu anda oyuna girdim arkadaşlar. İlerliyorum. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şimdi en yükseğe doğru tırmanmam gerekiyor. Zıplayacağım şimdi arkadaşlar. Evet, oyuna başlayacağız şimdi. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sizler de beni Roblox'ta arkadaş isteği gönderebilirsiniz arkadaşlar. Birlikte Roblox oyunu oynayabiliriz. Şu anda oyunda başladım. Evet, ilerliyorum. Zemin gelmeden hemen tırmanmam gerekiyor arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, çabuk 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 geçmemiz gerekiyor. Hadi geliyor, yaklaşıyor. Çabuk çabuk başlayacak. Hadi hadi hadi, yanmak istemiyoruz. Evet arkadaşlar. Ezdirme arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Aa, arkadaşlar hemen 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 koşmam gerekiyor. Koşmam koşmam gerekiyor. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlı. Aa, arkadaşlar çok heyecan yaptım ama ikinci oyunumda güzel gideceğini düşünüyorum. Bu sefer yeneceğim arkadaşlar. 22, 21, 20. Evet, sayımlar az kaldı arkadaşlar. Oyuna başlamak için heyecanla bekliyorum şu anda. Uuu, çok güzel gidiyor. Şuralara bakın arkadaşlar, zeminlere. Arkadaşlar bana abone olun, like atın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hep birlikte oynayalım. Çok mutlu olurum sizinle birlikte oynamaktan arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Çok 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 heyecanlıyım. Şu anda başlayacağım. Yanmamam gerekiyor. Çok güzel oynayacağız arkadaşlar. Hepinizin desteğiyle olacak. Neyi seçsem neyi seçsem bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Evet arkadaşlar, topu seçtim. Şimdi topun içine ilerleyeceğim. Zıp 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 gidiyoruz arkadaşlar. Hep birlikte geçmemiz gerekiyor. Lav bizi yakmaması gerekiyor. Hemen buradan kurtulmalıyız arkadaşlar. En yüksek neresi ya? Nereye tırmanmam gerekiyor acaba? Evet evet arkadaşlar, bir tane yüksek <laughs> yer var. Arkadaşım bir tanesi de sallanıp duruyor da düştü ama. Lav geliyor arkadaşlar. En yükseğe tırmanmam gerekiyor. Aa, şu top yüksekte. Ay düşüyor düşüyor, içine gömülüyor arkadaşlar. Yanacağım yanacağım yanacağım. Zıp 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 zıplıyorum. Ondan ona zıplıyorum arkadaşlar. Kurtulmam gerekiyor, kurtulmam gerekiyor. Hadi hadi. Çok güzel gidiyorum. Çabuk çabuk. Hadi hadi, yanmamam gerekiyor. Kurtulmam gerekiyor arkadaşlar. Like atın bana arkadaşlar. Destek olun. Evet arkadaşlar arkadaşlar, çok heyecanlı ilerliyorum. Evet, yanmamam gerekiyor arkadaşlar. Lav yükseliyor, lav yükseliyor. Hadi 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 hadi. Sürekli zıplıyorum arkadaşlar. Ve geçtim arkadaşlar. Başarılı oldum. Hepinizin sayesinde. Teşekkür ediyorum.
Evet, şu anda 4, 3, ay muza da bastım kaydım ha. <laughs> Hangisini seçsem arkadaşlar? Evet, topluluk bahçesine gelin arkadaşlar. Burada oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen peşimden gelin hadi. Hadi buradan çıkmamız gerekiyor. Kurtulmamız gerekiyor. Lav başlayacak. En yüksek yere tırmanmam gerekiyor. Acaba en yüksek yer neresi arkadaşlar? En yüksek yer neresi arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Destek olun bana. Evet, bunun en üstüne çıkmam gerekiyor. Nasıl çıkacağım acaba arkadaşlar? Çok yüksek ya. Çok hadi. Hadi çok yüksek zıplamam gerekiyor. Oley. Oley geldim arkadaşlar. Burası güvenli en yüksek yer. Diğer arkadaşlarım da yetişin bana. Hadi hadi. Aşağıda duruyorlar onlar arkadaşlar. İnşallah yanmam. Yükseliyor, yükseliyor, lav yükseliyor. Her şeyi yutuyor şu anda arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımla birlikte şu anda zirvedeyiz. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Ay düştü. İnanamıyorum arkadaşlar. Tek kaldım. İnanamıyorum. Kaydı düştü. Oley. Tek ben geçtim arkadaşlar. Yine birinci oldum. Oley. Oo, oo, oo. <laughs> Çok güzel. Muzları da yiyip yiyip yerlere atmışlar ya. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumu geçtim ve ilerliyorum. Hadi beni takip edin. Gelin peşimden arkadaşlar. Hadi hadi, en yüksek yer burası olmalı bence. Sizce arkadaşlar en yüksek yer burası mı? Şu anda baktığımda en yüksek zirvedeyim. Evet, lav başladı arkadaşlar. Aşağıda kalan arkadaşlarım var, yanacaklar. Hadi hadi. Hayır, onlar yanıyor arkadaşlar. Hayır. Evet, arkadaşım bir tane daha düştü arkadaşlar. Şu anda 4 kişiyiz. 4 kişi kaldık. 4 kişi kaldık arkadaşlar. Lav yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Yine kazanacağım arkadaşlar. En yüksekteyim. <laughs> Birinin tepesine çıktım. Daha en yüksekte benim. Çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Bakalım lav bizi yakacak mı? Bence yakmayacak, yakamayacak. En yüksekteyiz çünkü arkadaşlar. Evet. Yine kazandım. Ben bu oyunu çok güzel oynuyorum. Yuppi. Hay. Aa, yine muza bastım ha. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Sıradaki oyunu bekliyorum ve geldim arkadaşlar. Şu anda ilerliyorum, ilerliyorum. En yükseği bulmam gerek. En yüksek kutucuk. Bunlar da hediyelik kutusu gibi, çok güzelmiş ya. Hadi arkadaşlar, hızlı olmanız gerekiyor. Peşimden gelin çabuk çabuk, lav yükselecek. Çabuk arkadaşlar, çabuk çabuk. Çabuk hadi hadi, zıpla zıpla çabuk. Çabuk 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 çabuk, geliyor lav, geliyor arkadaşlar. Düşmemem gerekiyor. Çok iyi gitmem gerekiyor. En yükseğe nasıl tırmanacağım? Şuraya gitmem gerekiyor arkadaşlar, zıplamam gerekiyor. Evet evet evet. Buldum buldum. Hadi buradan çıkmam gerekiyor. Dikkatli olmalıyım. Arkadaşlar yaklaştı yaklaştı. Çok heyecanlıyım. Hadi. Hadi zıplayayım. Hayır hayır. Çok çok heyecanlı, çok heyecanlı. Oraya nasıl çıkacağım? Evet, bir tane kaldı arkadaşlar neredeyse. En yüksek yer burası mı? Yukarı nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum arkadaşlar. Bakalım buraya kadar gelmez inşallah, yanmam arkadaşlar. Bekliyorum. En tepeye kadar çıkılmaz ki, yol yoktu. Evet arkadaşlar, lav yaklaşıyor yaklaşıyor. Hayır hayır, oley! Kazandım yine arkadaşlar. Evet, hepsini kazanıyorum arkadaşlar. Hepinizin sayesinde çok güçlüyüm. Hiç yenilmedim daha neredeyse. Evet, sıradaki oyunu bekliyorum ve neyi seçsem, neyi seçsem. Bakalım. Evet, Paul seçtim arkadaşlar. Uuu, çok güzel burası. Çok bayıldım. Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar <laughs> görmedim. Tekrardan çıkıyorum, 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 çıkıyorum arkadaşlar. Zıplamam gerekiyor. Herkes sıra <laughs> bekliyor resmen. Hadi. Hadi çıkın hadi ya şuradan. Ay arkadaşlar nasıl çıkacağız ya? Burada bir merdiven buldum. Buradan ilerleyeceğim arkadaşlar. Ama burası da çıkmaz sokak gibiymiş ya. Yol yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya ben burada arkadaşlar? Buraya kadar lav gelir mi sizce arkadaşlar? Durdum ama lav geliyor arkadaşlar. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Ay, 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 kaç, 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 neden tutacağım arkadaşlar? <laughs> Olsun arkadaşlar, tekrardan devam edeceğim. Çok güzel ilerliyorum. Görüyorsunuz ki sizler de. Evet, bakıyorum arkadaşlarıma. En yüksek yer neresiymiş ya? Aa, yukarıda bir yer varmış arkadaşlar. En tepede gördüm şimdi. Biz bayağı bir aşağıda kalmışız. Ama tekrardan oynayacağız. 4, 3, 2, 1. Tekrardan başlıyorum. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı saniyeleri sayıyorum. İlerliyor, oyuna gireceğim şimdi. Hangisine girsem başlasam bilemedim. Acaba Matrix'e mi girsem ya? Acaba ne mi gireyim? Buna girdim ya. Tamam. Zıp zıp. Oo, bayağı iyi zıplıyor arkadaşlar. Oo, bayağı bir yüksek. Nasıl geçeceğiz oradan arkadaşlar? Aa. Ne yapacağım? Bir daha yükseğe zıplasam. Bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar lav başlamadan zıplamam gerekiyor. Bir kez mi zıplayabiliyordum ya yukarı bu kadar yüksek? Oo, iyi iyi. Çok iyiyim arkadaşlar ama buraya kadar lav gelebilir mi sizce? Nasıl tırmanmam gerekiyor ya? Arkadaşlar destek olun bana. Ay lav başladı arkadaşlar. Düştüm yanlışlıkla. Öleceğim herhalde. Hemen kurtulmam gerekiyor ama nasıl kurtulacağım? <laughs> Sıkıştım burada, kafam sıkıştı. Yardımcı olun. Hadi çıkmam gerekiyor. Çok heyecanlı. Lav gelme. Oo, inanamıyorum arkadaşlar. Çok güzel ilerliyorum. Lav bana yaklaşıyor. Ben lavdan kaçıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, hayır. Düştüm. Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hep birlikte oynayabiliriz. Evet, yine saniyeleri sayıyorum. 11, 10, 9, 8, 7. Çok heyecanlıyım. Tekrardan oynayacağım. Tekrardan oyuna başlayacağım arkadaşlar. İnşallah başarılı oluruz bütün arkadaşlarımla birlikte. Oo, burası da harika bir yermiş ya. Bayıldım ha. Evet, burası sanki kolay gibi ama göründüğü gibi mi bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. O zor da olabilir ha. Bilmiyorum, en yüksek neresi? Nereye gitmem gerekiyor? Çabuk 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 çabuk, hızlı olmam gerekiyor. Çabuk çabuk, çekil çekil çekil. Koş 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 koş. Hemen hemen lav geliyor. Çabuk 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 çabuk. Evet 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 evet. Evet arkadaşlar, bence en yüksek burası. Bence geçtim bu sefer arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Çabuk, aşağıda kalan arkadaşlarım kaldı. Hemen hızlanması gerekiyor. Çabuk, çok yavaşlar. Hadi hızlansanıza ya. Ne bekliyorsunuz? Çabuk. Lav geliyor. Hadi hadi çabuk. Çabuk, her şeyi yuttu bitirdi ya. Evet evet arkadaşlar. Şu anda yendiğimi düşünüyorum. En yüksek zirve burası çünkü. Evet, 5, 4, 3, 2, 1. Bakayım. Kazandım arkadaşlar. Yuppi. Oyununun neredeyse en fazlasını ben kazanıyorum arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar, oyunumu izlerken bana like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum.
İlerliyorum arkadaşlar. Tekrardan farklı bir oyuna. Bakalım burada nasıl geçeceğiz. Koş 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 koş. Karanlık her yerde. Hadi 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 hadi. Lav başlayacak arkadaşlar. Çok endişeliyim. Yanmak istemiyorum. Hadi. Hadi hadi çık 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 çık. Çık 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 çık. Hadi hadi. En yüksek yer neresi ya burada? Bir üste daha çıksam mı acaba, oraya kadar gelir mi acaba arkadaşlar, bilemedim. Burası iyi bence, sizce? Bence kazandım arkadaşlar. Yine yanmayacağım bence. En yükseğe kadar çıkabilir miyim acaba? Oraya kadar geliyor mu bilmiyorum ya. Herkes oraya çıkmaya çalışıyor. Sizce çıksam mı, çıkabilir miyim? Tamam burası. Evet arkadaşlar, güzel güzel, en tepede olmak daha iyi bence. Bakalım bakalım. Bu kadar arkadaşlar bence. Bakalım. En yüksekte benim şu anda. Daha da kimse yok. Ve kazandım arkadaşlar yine. Çok güzel, başarılı bir şekilde ilerliyorum bu oyunda. Evet arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel ilerliyorum şu anda. Evet. Sıradaki oyunumuza geldik arkadaşlar. Su kuleleri burası da. Bakalım burada nasıl geçeceğiz? İlerleyebilecek miyim? Çekil kız çabuk. Önce ben tırmanacağım. <laughs> Önce ben geçeceğim. Ama beni takip edin arkadaşlar. Hadi düşmeyin. Çabuk çabuk. Çabuk. Aa, düşüyordum az kalsın ha. Zor tutundum arkadaşlar. Şu anda ilerliyorum ilerliyorum. Aldım aldım aldım. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, takip edin beni. Hadi hadi hadi. Düşeceğim ya. <laughs> Evet, bu oyunu da başarılı geçtiğimi düşünüyorum arkadaşlar. En çok kazanan ben oldum gördüğünüz gibi. Çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin sayesinde başarılı bir şekilde oynadığımı düşünüyorum. İyi ki varsınız. Bana abone olun arkadaşlar. Like atın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. <laughs>